Baba ne haber?
İyi canım, senden ne haber?
İyisin.
İyi, hoş bulduk stüdyo falan.
İyi gördüm seni.
Çok güzel olmuş.
Stüdyomuz çok güzel. Hiç para vermeden mükemmel bir stüdyoya kavuştuk Proda Case sponsorluğunda.
Proda Case burada, hani dışarıdan şimdi biri önümüzden geçse der ki Proda Case ne üretiyor?
Case adı altında figürlerin sunulma olayı severek takip ediyoruz.
Evet, figürlerin. Evet.
Durmadan satın alıyoruz.
Durmadan satın al. Aa, tenise başladım lan.
Büyük ihtimal önümüzdeki 20 sene.
Gelsene beraber oynayalım.
Ne zaman?
Geçen perşembe günü.
Kort.
Ha.
Nerede?
Zeytinburnu'nda.
Ben de geleyim.
Gel beraber Hamza ile oynuyoruz.
Aa, hazır raketlerim, ben de istiyorum.
Hadi gel beraber yapalım.
Hocasız. Ben hocayla istiyorum.
Ya oğlum öğrenelim önce, götümüzü başımızı zor kaldırıyoruz ya anca.
Kardeş lütfen kendi adına konuşur musun?
Ben seni yenerim.
Benim burada 2 kilo fazlam var.
<laughs> Ben seni yenerim.
Topla kafama mı atacaksın? Nasıl yenebileceksin yani? <laughs> Hayır. Bir de şu var.
Kanka.
Aa, belim falan gibi bir şeyde forehand'de takılma.
Ben mi?
Yok ben. Kim ben, sen tabii ki.
Oğlum ben gücümü kalçadan alıyorum.
<laughs> Let's go.
Evet Enes'cim, bugün Tabildot'ta, menüde, heybende, çantanda, torbanda ne var? Anlat bakalım.
Bu büyük ihtimal burada olan burada kalır repliği.
Sen hazırlandın. Yok başı, evet Tabildot.
Zafer Algöz mü bu?
Tabildot Zafer Algöz.
Can Yılmaz olan mı?
Tabii seviyorum.
Which one, sen hangisisin orada?
Ben Zafer abimizi seviyorum.
Ben de Cem Yılmaz'ın abisi olma.
<laughs> Kendini tanıtırken de ben de Cem Yılmaz'ın abisi.
<laughs> Şey de güzel ama.
Did you mean Can Yılmaz?
Zafer Algöz yağlama kısmını yaptıktan sonra Cem'in abisi diye bitiriyor. <laughs> Cem Yılmaz'ın abisi. Ben şeyi merak ediyorum. Can Yılmaz, Cem Yılmaz'ın çoğu filminde oynuyor ya.
Para alıyorum.
Orada yok, <laughs> orada değil de ciddi bir oyunculuk dersi veriliyor mu orada ona mesela? Erşan Kuneri izledin mi?
İzledim. Çok iyi oynuyor kanka.
Full. Bence bir tık sırıtıyor ve onun tekrarı vardır.
Şey değil mi?
Yani böyle Cem Yılmaz gelip abi öyle değil de böyle oynaman lazım gibi bir şey söylüyor mu?
Mutlaka mutlaka oluyordur ya.
Ama işte sürekli tekrar ediyor mu bunu acaba?
Yok bence yapma bunu.
Güzel bir sunucu.
Ben Ajda abi hani şeyde Arif ve 216'da.
Her şey. Evet, defalarca söylüyor.
Alo Ajda abi falan ne orada. Bak konu konuyu açar ama Arda Güler Real Madrid'e gitti. Biz seninle bunu konuşacağız dedik. Çocuk sakatlandı ya.
Nazar.
Vallahi nazar oldu lan.
Nazar.
Ben Arda Güler'in
Ama bir insan Türkiye'de doğup bu kadar genç yaşında Real Madrid tarafından alınıyorsa dünya üzerinde bir, Türkiye'de değil, dünyada bu kadar gözde olan bir insan nazara inanmakla alakalı bir şey ama
bence de. Yani Modric'in arayıp ya işte Arda'cığım gel 10 numaralı formayı sana kim var?
Modric'in yanında biri daha var ama. Kroos.
Yani 10 numaralı formayı sana teslim edeceğim.
İkisi arayıp ya tamam işte ikisi kafa hocalığı ne demek?
He işte. Mentor.
Mentorluğunu yapıyor yani.
Bence olur. Arda çok şanslı. Benim Salih Uçan için daha önce söylemiştim.
Kime?
Yok ya, yani böyle orta
<laughs> Ortaya söyle. Oh ya açtım. Salih Uçan. Ben de zamanında Cengiz Ünder için bir yere fısıldamıştım böyle.
yani yok onun gıyabında konuşmuştum yani.
Cengiz Ünder çok şey.
Onun için düşünüyordum. Şöyle Alex'le beraber oynuyordu ya Salih. Gençti işte, kıvırcık kafa bonus yani geldi falan.
Kıvırcık.
İşte orada olsam ya Salih, Alex ne yiyor, ne içiyor, nerede tuvaletini yapıyor, saat kaçta yemeğe çıkıyor, saat kaçta uyuyor.
Evet.
Bunları bir öğren çocuğum.
Ya Alex ol. Bence Arda çok başarılı olacak. Ben Fenerbahçe, yani hepimiz 20 yaşında, 20 bile değil 19 yaşında Real Madrid'den teklif alsak.
Hı hı.
Ya kimse kusura bakmasın, ben Fenerbahçeliyim, sen de Fenerbahçelisin. Ya ben giderim aga. Real Madrid baba bu.
Yok yok, herkes gider bence de ve bunun böyle gönül koymakla hiç alakası yok yani.
Real Madrid abi. Yok bu yok abi yani.
Bu videolarımız bizim zamansız olduğu için bu videonun aslında hangi zaman diliminde izlendiğini pek bilmiyoruz. Bu yüzden bir izleyicimiz bu videoyu 2025 yılında izlediğini varsayarsak 2025 yılına da 2 sene var.
İnşallah.
Doğru mu? Şu anda. Sence 2025 yılında Arda Güler Real Madrid formasıyla toplam kaç gol kaç asist yapmıştır?
12 sene var ya. Hadi bakalım. Max 10 gol atar.
Hı hı.
14-15 asist de yapar gibi düşünüyorum.
2 sene, 2 sezonda 25 mi diyorsun?
İkisi de.
Ben 30 diyorum.
Çok fark etti gerçekten.
Moruk 25-6 senin olur.
Tamam 25-30 benim, 30 üstü senin.
25-30 senin mi? 25 altında yine sen kazanıyorsun. 30 üstü benim oluyor.
Tamam.
O zaman ne önemi var 25 dememizin 36 full <laughs> yazan da. Peki benim şöyle bir benzetmem var.
36'sı.
Acun abinin kız arkadaşı Arda Güler'e çok benziyor. Gördün mü?
Dur.
Evlisin ama arada belki stoklamışsındır.
Yok hiç görmedim ya.
Ben çok benzetiyorum. Neden bilmiyorum ama ikisi bence birbirine çok benziyor. Yan yana fotoğraf çek, abla kardeş diye fotoğraf çekseler ben okeyim.
Aa benim Arda Güler'le fotoğrafım var abi, <laughs> kardeş gibi durmuyoruz. Dinozorla yavrusu gibi duruyor.
Çekildin mi? Ne zaman?
Çekildi oğlum.
Real Madrid'de diyor.
Arda Real Madrid'e tam gitmeden önce çekildi. Tam olarak şöyle bir şey oldu bak şimdi.
Bernabeu değil değil mi orası ya? Ha, Nou Camp ve Barcelona'ydı o.
Bernabeu'da tabii tabii. Şeydeyiz, Bernabeu'dayız, AVM.
Ben bir gün Bernabeu'da oturuyoruz.
Madrid'deyiz, AVM'deyiz. Louis Vuitton'un önünden böyle geçiyor.
Şeyde Madrid Zorlu AVM'si.
Zorlu, yani zorlu. Döndüm, ¿Cómo estás dedim. O da dedi ki esto.
Zor. Como estas bir de uzata uzata böyle. Biz İspanyolcayı como estas diye izliyoruz.
Trakyalıyım oğlum.
Como estas değil mi? Niye uzattın ki pronounce?
Trakyalıyım oğlum. ¿Cómo estás?
Como estas be ya.
Estoy bien. Çocuk geçti beni.
Sen bir anda aa Arda dedim ben.
Hayır, çocuk geçti beni. Kız ben şöyle diyor.
Yok şey dedim böyle. Aa 30 milyon euro falan. <laughs> Ya abi benim en çok güldüğüm kez büyük ihtimal aklıma geldikçe hep güleceğim. Annesi Arda'nın gollerini Madrid'de izlerken ağlıyor kadıncağız. Duygusallaşıyor baba böyle arkada.
<laughs>
Yapıyor. Millet de altına yazmış ya baba köyde yaptıracağı villanın planını yapıyor diyor.
Buraya aile daha çok almış.
Ailenin kaç para aldığını biliyor musun?
20.
660 milyon Türk lirası. Şunu düşünüyorum. Mesela sen Arda Güler'sin, yeteneklisin, tamam mı? 10 yaşında şöyle bir aydınlanma geliyor, diyorsun ki ulan 20 yaşında emekli olayım ben diyorsun. <laughs> Çünkü 660 milyona doğru yatırımla hiç bir daha hazırlamana gerek yok.
Kanka şey. Kanka bir tane futbolcu vardı. Dur dur, bir tane futbolcu vardı. 50 milyon Çin'e gitmişti. 50-60 milyon mu öyle bir şeye.
Hı.
Sordular işte bu kadar iyi futbolcusun 23 yaşında 24 yaşında hani ailemi geçindirmem lazım. O senin dediğin parasal finansal kaygı yaşayan futbolcular da var. Oğlum çok güzel burası ya.
Evet.
Şimdi sana bir şey daha söyleyeceğim. Bizim bu bedbahtlığımız ne olacak? Oğlum ben Formula 1'de Ferrari'yi tutuyorum. Fenerbahçeliyim. Biri en son şampiyonluğunu 2007'de aldı. Biri 2011'de aldı.
Kim vardı o zaman? Schumacher vardı.
Raikkonen. Ama şu var. Nerede orada? Mercedes.
Şu 44 Malatyalı Hamilton.
Ay, kanka böyle güzel şeyleri Ahmet abi nereden buluyor ya?
En son işte Ersun Yanal aldı 13-13.
Neyse o Fenerbahçe yaparsın.
Ben galiba çok alıştım.
<laughs> Kaybetmeye alışmışlar.
Aynen. Mesela geçen sene işte Arda geldi. Arda artık çok iyi 11 oynayacak gibi bir heyecanım vardı. Bu sene de işte Toşiç var.
Yani Toşiç.
Toşiç yok. <laughs> Tadiç var.
O kimdi lan Tosic?
Dušan Tosic değil miydi? Ben şey hatırlıyorum.
Tadiç. Dušan Tadiç.
Todic'in Tadiç Todic de kimse. Tadic'le Tosic'i hep karıştırıyorum ama onlar hemşeri galiba.
Oğlum o adamın adı Tosic değil ya.
Tadic.
Hayır Tosic.
Duşko Tosic.
Tosic miydi onun?
Tosic.
Aklıma ne geldi biliyor musun?
Todic.
Böyle isimler falan.
Sen gülme, sen gülme, sen gülme. Nasıl gülme? Ama durduk yere gülemem ki ben.
Abi bakıyor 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 gül. Bakıyor, gül. Tamam sen gülme sen gülme sen gülme. İğrenç gülüyor biz gülelim.
Küfür, ben bu kanalda küfür istemiyorum.
Tamam kanka etme.
<laughs> Yalın dinler misin?
Kanka Yalın dinlemiyorum. Yalın beni çok bunaltıyor moruk ya.
Neden?
Abi böyle hep slow, hep aşk.
Beraber uyansak.
Kanka bu adam bekar. Abi ben inanmıyorum abi, yalan abi.
Bütün aşk acısı yaşamıştır. O aşk acıları bunu yazdırmıştır.
Çok güzel.
Beraber uyansak.
<laughs> Bütün karım beni boşar.
Bütün gün sarılsak. <laughs> Bana yetmez. Overrated mıdır abi? Sen bir aşk adamı mısın? Yoksa bu olay sana artık böyle de bir romantizm olmaz mısın?
Kanka. Kanka bak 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 bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi Cornetto'nun hayır, Cornetto'nun şeyi var ya işte ya bir dur lan dur.
Aşkına. Dış kabı. Altındaki çikolatası.
Hayır bir şey var böyle aşkla özdeşleştiriyorlar ya Cornetto'yu işte paylaşalım, sen ucundan ısır ben arkasından kıtlayayım falan hani.
Ben sana yediriyorum, sen bana falan. Evet.
Öyle şeyleri var ya.
Arkasına kıtlayan ne demek ya?
<laughs> Çikolata. Kanka Yalın çok öyle bir adam ve ben çok sıkılıyorum ya.
He, aşırı romantik mi diyorsun?
Çok kanka.
Yani böyle kornet alıp bu da senin aşkın falan gibi bir şey mi?
Yani hiç mi? Tabii tabii. Hani mesela Yalın'la mesela bir yere gitsek mesela McDonald's'ta sipariş ver. Bir tane Big Mac alabilir miyim?
O Tarkan ya.
Bir şey dön mesela. Yok yok mesela dön bir daha.
Yalın değil o.
Dön. Bir tane de sevgilime Big Mac istiyoruz. Soğansız öpüşeceğiz. Hani sürekli öyle bir modu var adamın yani.
<laughs> Bence o Yalın değil.
Yalın abine.
Değil değil. Bence Yalın tam bir romantik serseri.
Kanka ben bir şey söyleyeyim mi? Bak buradan yeni bir iddia atıyorum ortaya. Yalın dediğin adam 2023'ün yani 2000'lerin küçük Emrah'dır oğlum.
Adam mıdır? <laughs> Alakası yok be abi.
Kanka romantik ajitasyon Yalın'da.
Abi yok ya.
İşte yaşlanmışsın, görmeyeli şişmanlamışsın, evlendin mi kaç kere? Bu bir kadına hakarettir.
Sen ne anlatıyorsun ya?
Yalın şarkısında sinirlendim.
<laughs> Sen ne anlatıyorsun oğlum? <laughs> Sen niye sinirlendin? Yok.
Yalın'ın şarkısı işte.
Ne o?
Yaşlanmışsın görmeyeli, şişmanlamışsın, evlendin mi kaç kere? Bu ayıp oğlum. Sana ne kaç kere evlendiyse evlendi ya.
Sen Yalın'la hiç alakası yok.
Ey Yalın! Kanka bir şey söyleyeyim mi? Çok ayıp.
Burada Yalın'ı savunuruz ve her zaman Yalın'ın arkasındayız.
Böyle denmez. Böyle denmez.
Beraber uyansak, bütün gün sarılsak bana yetmez.
Sapık herif.
<laughs> Buradan da çok gerçekten ağır sapık gibi duruyor.
Bak
Küçücüğüm, her şeyim, ne olur çok uzaklara gitme.
at.
Ki sen benim gözyaşlarımı da gördün.
Sen benim ilk aldığım güldün.
Evet.
Heyecanını kaybetmişsin. Yok inancını kaybetmişsin.
Evet. Aynen.
Bunu da Fenerbahçe'ye yazmış kanka.
<laughs> Ne alakası var?
Kanka 2007'den Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor ya. Fenerbahçe.
Ali! Bağırıyor değil mi?
Ya dur. Ben çok romantik buluyorum ya.
Yalın ama.
Çok.
Sen romantik bir adam mısın? Bence evli olduğun için romantizmini sana değil eşine sormam da lazım. Arıyorum <laughs> falan diye eşini arıyormuşum şimdi.
Ara lan.
Arayayım mı?
Ara sor.
Numarasını ezbere söyle. Açar mı benim numaramı?
Numarası
Şöyle karşılaştıralım. Sence eşin ne diyecek sen romantik misin diye sorduğumuzda.
Eşim romantik olduğumu söyleyecektir.
Sana 10 üstünden Harun kaç romantik der? Aynı soruyu ona soracağım.
Harun 8 der.
Der mi?
Der.
Peki senin <clears throat> ona eşin romantik mi sorusuna vereceğim puan.
Öküzlüğüme de 8 der. Ben mi? İrem'e mi? Ben mi? İrem'e mi?
Evet.
Eşim romantiktir. Eşim çok duygusal bir kadın. O yüzden romantiktir.
10 üstünden.
10 üstünden 15.
Biraz abarttın sanki kardeşim.
Yo, bak bunu evli oldu.
<laughs> Kırptığım yeri gördün mü? <laughs> Bir daha söyle 15 diye.
Bunu 15!
<laughs>
Bağırıyormuş. Eşim gerçekten çok romantik bir insan.
Peki bize evlilik hakkında olumlu şeyler söyler misin? Benim gibi bekar insanlar evlenmek istiyorlarsa senden ne gibi tavsiyeler alabilirler?
Evet.
Evliliğin bana iyi yönlerini anlat. Çünkü insanlar evliliğin genelde olumsuz yönlerini anlatıyor ve birileri diyor ki o da mutsuz, o da mutsuz, o da mutsuz, bu yüzden ben evlenmek istemiyorum.
Bak. Bak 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 bak.
Bu kişide biten bir şey bence. İnsanlar kendini ikili ilişkilerde geliştirdikten sonra güzel yuvalar kurabilir.
Bekarsın. Sen bir kere bekarsın.
Sen sus köpek mi diyorsun bana?
Bekara karı boşamak kolaydır.
Bu hep deniyor da ben inanmıyorum.
Sus. <laughs> Sen sustur. Sen konuşma. Küçüğüz. Kanka tek bir cümle. <laughs> Küçük. En iyi arkadaşınızla evlenin. O zaman evlilik size hiçbir zaman zulüm gelmez.
Devam edelim. <laughs> Beğenmedim tepkini, beğenmedim. Kardeşim şöyle bir şey var.
Şey gibi, ya şey gibi, bu ne biliyor musun?
Bak buradaki sıkıntı. Arkadaşlık dediğin sence minimum kaç sene? Yani ben 27 yaşımda evlenmek isteyen biri olarak karşımda da evlenmek isteyen bir hanım bulduğum zaman hayır önce 5 sene arkadaş olalım, iyi arkadaşsak sonra evlenelim gibi bir şey mi istiyorsun benden?
Aradaki hey, o ayrı bir şey. Yok, yok, yok.
Senin dediğin başka. Yani benim çok iyi bir arkadaşım vardır diyelim.
İyi. Aranızdaki o elektriğin tuttuğuna aranızdaki o elektriğin tuttuğuna emin olduğunuz kişilerle evlenmek lazım.
Aa, tüylerim diken.
Evet.
Dediğin doğru, onaylıyorum söylediklerini. Ama şu andaki mevcut durumda kolay olmadığını düşünüyorum.
Onaylıyorum.
Başka bir tavsiye istiyorum.
Evlenme. Evlen.
Evlenme.
Yok yok.
<laughs> Koyacağım buraya. <laughs> Nasıl zevkle koyacağım biliyor musun böyle?
<laughs> O zaman şöyle söyleyeyim. Kafanın uyuştuğu kişiyle, yani iyi arkadaş olabileceğin kişi. Bak şu daha iyi bir sözlük.
Tamam, bunu başka bir soru soracağım.
İyi arkadaş olabileceğin kişiyle evlenmek daha iyi olur.
İnşallah bu bir öngörüdür. Öyle olacağına inanarak insan evleniyor, sonra boşanıyorlar. Buraya kadar geçtik.
Ah.
Bana evliliğin iyi yönlerini anlat. Ya da genel insanlığa böyle bir şey anlat ki insanlar evlenmek istesinler.
<laughs> Şey, sıcak yemek.
<laughs> Fast food'dan uzaklaştık artık diyor.
Yok kanka, evliliğin yanına hayatını paylaşacak bir insanın olması.
Hı.
Acını, mutluluğunu, ondan sonra kahrını gerçekten senin için sıkıcı şeyler olabilir ama şöyle söyleyeyim.
Benim için sıkıcı değil. Ben evliliğin kitabını yazdım. <laughs>
Sayfaları çevirin, boş. Hiçbir şey yok. Neden? Çünkü bekar. Oğlum bizde niye her bokun Legosu var burada ya?
Çünkü burası bir Legocu. Proda Case.
Legocu olmadı.
Case'de bir numara. Bu biraz tozlanmış.
Proda Case bu şeyleri yapıyor kardeşim. Neden Proda Case?
Neyi kanki?
Bu neden var?
Enseni alabilir miyim? <laughs> Enseni alabilir miyim?
Oğlum bizim berberdeki katır kutur. Kanka o nasıl?
Ben temizlik düzen seviyorum.
Arkadaşlar ben buradan bütün arkadaşlarımdan özür diliyorum. Çünkü ben evli bir adam olduğum için ve siz evli olmadığınız için sizin bekar hayatlarınıza ben dahil olamıyorum.
Evet, çağırıyoruz gelmiyor.
Enes kardeşimi çağırıyor.
Bu yüzden çağırmıyorum ben mesela. E gel abi.
Çağırmıyor artık. Gelemiyorum.
Gelemiyorum ne demek ya?
İşim gücüm oluyor.
İşin gücün olmuyor bence de.
İşim gücüm oluyor.
Eşin gücün oluyor olabilir.
Arkadaşlar bu hayatta ben yengen vizesini en hızlı alan insanlardan biriyim.
Kadraja da buradan girdim. Fark ettin mi?
Evet, ben yengen vizesi alabiliyorum arkadaşlar. Yengen vizesi almak çok problem değil.
<laughs> Kardeşim lütfen bırak bu ayakları. Git. <laughs>
Ya.
Lütfen bırak bu ayakları ve git buradan. Üst tozlanmıştır, üstüne alalım.
Şey. <coughs> Of of, hadi bakalım ne diyecek bekliyorum.
Efendim.
Alo.
Efendim.
İrem Hanım merhaba.
Merhabalar Enes Bey, buyurun.
Beni tanıdınız mı?
Tabii ki tanıdım.
Bizim bir boşanma işi vardı.
Evlenmeden olmuyor. Önce evlenmeniz lazım.
Olmuyor mu? 3 celsede istiyorum ama karımı uğraştırmak <laughs> istiyorum.
<laughs>
Size bir soru soracaktım. Hazır mısınız?
Tabii ki, tabii ki.
Burası çok amelli, bak dinle.
Sizce eşiniz 10 üzerinden kaç romantik?
4.
Oha! Harun 8'ler. <laughs>
Ciddi miydiniz? Yoksa
İrem kaç?
10 üzerinden 3,5'la 4'e falan ayıp olmasın diye.
bu konuda gerçekten ciddisiniz.
Oo.
Evet.
O zaman akşam sizi bir tartışma bekliyor olabilir. Beni hiç ilgilendirmez <laughs> bu konu çünkü. Harun bunun hakkında bir takım yorumlar yaptı. Onu videoda izlersiniz diye düşünüyorum.
İrem ben 8 dedim ya.
Yani cumartesi günü benim değil senin yanında olması bile bence yeterli. Benim bir şey ispatlamasına gerek yok.
Oo, hanım köylü, Schengen vizesi hepsi yalan oldu. Şöyle bir soru sorup kapatıyorum. Sence siz eşinize karşı 10 üzerinden kaç romantiksiniz?
Tabii. 2.
2 mi? 10 üstüne 15.
Gerçekten çok uzun bir arkadaşlığınız ve ilişkiniz varmış.
Hayatım ben seni hayatım ben seni burada tanımlarım.
Bu konuda çok sevindim. Çünkü Harun'un sizi manipüle etmesine izin vermiyorum. Bu görüşmeyi sonlandırıyorum. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kardeşim, videonun sonuna geldik. Bu konu hakkında bir takım düşüncelerin var mı? Eşin ciddiydi çünkü.
Yaralıyım, yaralı.
Hoşça kalın.
Kanka bu konu hakkında konuşacak hiçbir şeyim yok.
Ben gidiyorum abi.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere de hoşçakalın.
Ben gidiyorum abi. Yeter ya.